Çok değişmişsin. Sen de hiç değişmedin. Bunca zamandır neredeydin? Seni izliyordum. Neden? Başınıza bir şey gelmesin diye. Hala devlet görevini devam ediyor mu? Senin. Ben hiçbir zaman devlet için çalışmadım. Biliyorum. Her zaman kendin için çalıştın. Devlet dediğin nedir ki? Ben, sen, o değil mi? Büyük Ortadoğu dediğin nedir ki? Sen, siz, onlar değil mi? Neden geldin buraya? Bende sana ait kıymetli bir hazine var. Ne? Evet. Seni yok edecek kadar kıymetli bir hazine. Yok ya o zaman. Sen beni yok etmeyeceksin, ben de seni... İkimiz de devlet için gerekliyiz. Neden bahsediyorsun? Bilmeden infaz emrimi verdirdin. Onu geri al. Ben kimseye bir emir vermedim. İşbirliği yaptıkları müttefiklerim verdi. Sen geri alacaksın. Ben de sana hazineni geri vereceğim. Bizde olmayan, sizde olan ne var ki? Bir düşünün bakalım neyinizi kaybettiniz. Benim cesedimden elde edeceğiniz hiçbir şey yok. Ama ölü ya da diri bu imparatorluğu başına yıkacağım karanlığı. Teserin hiç mi?